Sayın konuklarımız, şimdi alkışlarınızla genç bir Kuvayi Milliyeci bayanı davet etmek istiyorum. Alkışlarınızla Fatıma Sena Gölelçin geliyor.
Bağımsızlığı karakter edinen Mustafa Kemal Atatürk'ün evlatları, bağımsız Türkiye sevdalıları, Gençlik Şölenimize hoş geldiniz. Yaklaşık yüz yıl önce ülkenin sözde aydınları, sözde alimleri Almanya'dan İngiltere'ye, Amerika'ya manda olmayı tartışırken Anadolu topraklarında bir yiğit filizlendi Mustafa Kemal adında. Gücünü imanından, milletin azim ve kararından alan, annesinin duasıyla gücüne güç katan Mustafa Kemal, bağımsızlık benim karakterimdir diyerek yok edilmek istenen bu millete destan yazmıştır. Kurtuluş Savaşı'nın en umutsuz günlerinde milletvekillerinden birinin Ankara'da Mustafa Kemal'den başka bir şey yok, bu işin sonu felakettir, akıbetimiz korkunçtur sözleri üzerine zayıf iradeli bir grup hayatlarından endişeye düşerek memleketlerine dönmeye karar vermişlerdir. Mustafa Kemal bu durumdan haberdar olunca üzüntü duyarak mecliste kürsüye çıkıp bir konuşma yapmıştır. Efendiler, bazı arkadaşların bulunduğumuz yoksulluk şartları içinde büyük davamızın başarılamayacağını zannederek memleketlerine dönmek arzusunda olduklarını duydum. Arkadaşlar, ben sizleri bu milli davaya silah zoru ile davet etmedim. Görüyorsunuz ki sizleri burada tutmak için herhangi bir silaha da malik değilim. Dilediğiniz gibi memleketlerinize dönmekte hürsünüz. Hatta hepiniz de bu kararda olabilirsiniz. Fakat şunu biliniz ki bütün arkadaşlarım beni yalnız bırakıp gitseler ben bu meclisi alide tek başıma kalmaya ahd ettim. Düşman adım adım her tarafı işgal ederek Ankara'ya kadar gelecek olursa ben bir elimde silahım, bir elimde mukaddes Türk bayrağı Elma Dağı'na çıkacağım. Orada tek başıma son kurşunuma kadar çarpışacağım. Sonra da mukaddes bayrağı göğsüme sarıp şehit olacağım. Bu bayrak kanımı sindire sindire içerken ben de hayata veda edeceğim. Huzurunuzda buna ant içiyorum. Ben öleyim, vatan sağ olsun. Ruhu iman dolu bu kahramanlı sözlerinden herkesin vatanseverlik hisleri coşmuştur. Hep bir ağızdan paşam yolundan dönmeyeceğiz diye bağırmışlardır. Bugün yine aynı şekilde vatan aşkıyla her şeyini ortaya koyarak vatanı ve cumhuriyeti korumak için canla başla çalışan Profesör Doktor Haydar Baş Hocam, İcmal gençliği olarak kanımızın son damlasına kadar seninleyiz.
İşte böyle bir ruhla kazanılan Cumhuriyeti ve Atatürk'ü yok etmek isteyenler şunu iyi bilsinler ki, Cumhuriyetimiz Hacı Bektaş Veli'nin dergahında Ehl-i Beyt nefesiyle kurulmuştur. Bugün de Profesör Doktor Haydar Baş hocamız Cumhuriyeti ve milletimizi Ehl-i Beyt nefesiyle diriltmektedir. Ne mutlu Cumhuriyeti kurarak bizlere emanet eden Mustafa Kemal Atatürk'e. Ne mutlu Atatürk'ün yolunda bir gençlik yetiştiren Profesör Doktor Haydar Baş hocamıza. Ne mutlu vatanı, milleti, bayrağı için can veren şehitlerimize. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sayın Fatıma Sena Gölelçin'e kocaman bir alkış sayın seyirciler.